Herkese merhabalar. Bugün normal standartlardaki televizyonunuzu akıllı smart bir televizyona dönüştürebileceğiniz, ayrıca sınırsız içeriğe ulaşmanıza imkan sağlayan Xiaomi T V Stick'in tüm özelliklerine yakından bakıyoruz. İlk olarak ürünün kutu içerisinde bizleri neler karşılıyor buna bakalım birlikte. Hemen şöyle kolay bir şekilde açılımını gerçekleştirip kullanıcı kılavuzu ve garanti belgesini bir kenara bıraktıktan sonra yalnızca şu kadarcık boyutla televizyonunuzu akıllı bir televizyona çevirebileceğiniz ürünümüzün detaylarına bakacağız. Güç adaptörü ve bağlantı portlarını da kenara aldıktan sonra bir de ulaşabileceğiniz tüm içerikleri sınırsız yönetebileceğiniz akıllı kumandası karşılıyor bizleri. dört K çözünürlüğe sahip olan Xiaomi T V Stick aynı zamanda altmış hertz ekran yenileme hızını da destekliyor. Dahili hafızasına baktığımız zaman ise sekiz gigabayt dahili hafızası ve ayrıca iki gigabayt RAM'i mevcut. İşlemci tarafında Cortex A otuz beş işlemci kullanan ürünümüz dört çekirdekli bir işlemci yapısına sahip. Bu sayede mobil oyunlarınızı da televizyonunuz üzerinden oynayabiliyorsunuz. Ses tarafında ise Dolby Atmos ses özelliğine sahip olan ürünümüz sayesinde daha temiz ve daha net seslere ulaşabiliyoruz. Video başlangıcında belirttiğimiz dört K çözünürlük desteğine erişebilmek için Wi-Fi beş teknolojisine sahip olduğunu da belirtelim. Ürünümüzle alakalı son olarak Android on bir desteğe sahip olduğunu belirtip biraz da kumandasından bahsetmek istiyorum. Kumandasına baktığımız zaman ise birbirinden farklı dijital içeriklere tek tuşla kolaylıkla ulaşım sağlayabildiğimizi görüyoruz. Bluetooth beş sıfır desteğiyle dilediğimiz aygıtı kolaylıkla bağladığımız ürünümüz, eğer siz de satın almak ve daha yakından incelemek isterseniz açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.